Anne? Anne. Daha iyi misin? İyi görünmüyorsun. Ha?
Beni bırakalım. Seni konuşalım. Kaçak mazot mu taşıdın?
Hemen yetiştirdi değil mi?
Abin hiçbir şey söylemedi. Kimin söylediğinin de hiçbir önemi yok. Ben neyin ne olduğunu görüyorum. Fikret, abine olan öfkeni bir kenara koy. Bir kendine bak. Şapkanı önüne koy da bir düşün. Bak. Doğrunun altından birlikte el ele gelebiliriz. O doğru ne kadar acı olursa olsun. Aileler bunun için var. Yeter ki sen yanlışını gör.
Hata yaptım. Hata yaptım anne.
Adem mi taşıdı o mazotu? Fikret.
Vergiden kaçırıyor. Başka tehlikeli bir iş yapmıyor. Olmadık yerden buluyor. Ya evet, gurur duyulacak bir şey değil ama tehlikeli de değil.
Nasıl tehlikeli değil? Sen yakalansan, sen girsen hapse. Aa, aklım hafsalam almıyor. Paraya mı ihtiyacın var? Nasıl bulaşırsın böyle bir pisliğe?
Bunaldım anne. Bunaldım. Her kuruşun hesabını vermekten gerçekten çok bunaldım. Bu üzerimdeki baskıdan çok bunaldım anne. Ya karımın sevincini kursağında bırakmak istemedim. Kız benden 40 yılın başı bir şey istedi. Bir ev istedi, sadece bir ev. Tamam dedim. Hemen tamam dedim. Sonra ne oldu? Gittim çocuk gibi, şimdi alamıyoruz kusura bakma.
Ya gözündeki ışığı kaybetmek istemedim anne. Tamam mı? O sinirle de saçmaladım işte. Merak etme, hisselerim devredeceğim.
Saçmalama.
Ben kararımı verdim. Bu konu tartışmaya kapalı. Kendi başımın çaresine bakacağım. Merak etme, yasal olmayan bir şey yapmayacağım. Zaten utancım bana yetiyor. Abimin gözünün içine baka baka yalan söyledim. Onun söylediklerinden daha ağır gelen ne biliyor musun? Söylediği her şeyde başından sonuna kadar haklı olması.
Bu hisseleri devretme işini unut. Ama bana bir söz vermeni istiyorum. Hatta doğmamış çocuğunun üzerine yemin et.
Anne,
Bir daha o Adem'le herhangi bir işe bulaşmayacaksın.
yasal olmayan bir şey yapmayacağım. Söz veriyorum. Hatta eğer rahatlayacaksan yemin de ediyorum. Tamam? Yasal olmayan hiçbir şey yapmayacağım. Yemin ederim.
Sabaha bekle. O devretme işini falan da unut.
Anne, devredeceğim. İyi geceler.
Ay Allah'ım.
Yatmayacak mısın? Fikret. Çok üzülüyorum.
Beni seviyor musun?
Şüphem mi var?
Sen bir sorsana bana bu soruyu. Hadi bir sor ya.
Beni seviyor musun?
Sana aşığım. Soruna sorunla cevap vermeyecek kadar aşığım sana.
Fikret. Bak annen kurşun döktürdü. Asiye aynı Adem'i tarif etti. Dikkat edin dedi. Annem bir şey anlamadı. Ama ben anladım. Ya ben şüphelenmekte haklıysam? Ya bu bir işaretse? Ya o adam sana zarar verecekse? Faruk geldi aklıma. Başka kimse gelmedi. Sen bu konaktan gittin ya. Ben konağa sığamadım. Nefes alamadım. Hapse girseydim ne olacaktı? Ben ne olurdum düşünebiliyor musun?
Ne olurdu?
Çok yalnız kalırdım. Anladım ben. Senin sevginle besleniyorum ben.
Bu seviyorum demek mi?
Evet. Beni bırakma demek. Ne olur beni bırakma Fikret. Ne olur bırakma beni. Fikret ne olur bırakma.
Özür dilerim.
Niçin?
Dün sana yalan söyledim. Özür dilerim.
Özür dilemesi gereken biri varsa o da benim. Babam erken çekip gittiğinde baş edemeyeceğim yüklerle ne yapacağımı bilmeden ortada kala kaldım.
Daha kendimi bilmeden baba olmaya çalıştım. Annemin yükünü azaltmaya çalıştım. Evet, bazen tökezledim. İşte o zamanlarda yanımda hep bir yoldaş aradım. Eğer senin üstüne geliyorsam, bu seni kendime yoldaş bildiğimden. Evi, babamın adını beraber taşıyacağımızı bildiğimden. Tamam mı? Hata yapa yapa öğreniyoruz. Bizim payımıza da bu düştü. Ne yapalım? Biz kardeşiz. Sen bana el olamazsın. İstesen de olamazsın Fikret. Hani bir laf vardır ya, kardeş kardeşi yara kadar götürür, yardan atamaz diye. Ben sizi o yarın sapağına bile götürmedim. Tamam, bazen haddimi aşmış olabilirim. Yani özür diliyorum bunun için. Oğlum sen de acemi bir şoför de geç. Yani ben babalığı sizle öğrendim. Anla be oğlum halimden. Bana söz ver. Bir daha benimle ayrı tarafta olmayacaksın.
Tamam, söz veriyorum. Abi bak ben artık eşek kadar adam oldum. Baksana yakında çocuğum olacak. Bana biraz yer aç olur mu?
O yer hep senin.
Bak sana söz veriyorum. Söz veriyorum sana. Başına ne eğmeyeceğim. Kimsenin başına ne eğmeyeceğim.
O itten uzak duracaksın Fikret.
De şimdi adamı durduk yere ihbar ettin. Uzak durmam belki şüphe çeker. Ben bence biraz yakınında olayım da. Çünkü bir karşı hamle yapacaktır. En azından ne yapacağını önceden kestirmiş oluruz.
Benim ondan korkum yok.
Ben bence yine de biraz yani tetikte olayım. Hani ben en azından.
<laughs> Ulan Ayta.